Evet, terör meselesini açıklayalım burada da arkadaşlar. Terörün çözümünde terörün finans ve teçhizat kaynaklarının engellenmesini ve koruculuk sistemi yerine, malum Güneydoğu Anadolu bölgesinde koruculuk sistemi var ya, hoca bu koruculuk sistemini yanlış buluyor.
Evet.
Onun yerine diyor, profesyonel özel timlerin görevlendirildiği bir sistem önermiştir. Yani koruculuk sistemi yerine devletin
Vurucu tim.
güvenlik sistemi içerisinde
Vurucu tim.
Özel harekat gibi.
özel hareket gibi işte. Günümüzde var olan özel hareket kastediyor herhalde hocam. Hız ve alan kapasitesi artırılmış istihbarat birimleriyle terör olaylarına henüz gerçekleşmeden müdahale olanağı sağlamanın gerekliliği üzerinde durmuştur. Erbakan Hoca sorunun bölgesel nitelik kazanıp uluslararası etkiye açık olmasını önlemek için de, yani uluslararası etkiye açık olmasın terör meselesinin çözümü için de Irak, İran ve Suriye'deki Kürt liderleri ile yakın ilişki kurmasının önemini vurgulamıştır. Yani ne kadar Kürt bölgesi varsa, Kürt kökenli ve o Kürt kökenli insanların temsil eden liderler varsa onlarla Erbakan Hoca ilişkiler kurmak lazım diyor. Çünkü çözüm ancak böyle olur.
Tabii başka türlü olmaz.
Kürt meselesine gelince, Kürt meselesinin çözümünü de şu şekilde hocam açıklıyor, Erbakan hocam açıklıyor.
Masada.
İnsan haklarının korunması, bunun için düzenleme yapılması, medyada ve eğitimde ana dile yer verilmesi, medyada ve eğitimde ana dile yer verilmesi, bölgedeki kamu görevlilerinin halkla doğru iletişim kurabilmesinin sağlanması. Yani o bölgenin insanına sen kimliksel zihniyeti olan bir güvenlik görevlisi gönderemezsin kardeşim. En azından o bölgenin insanı o bölgenin
Tanıyan.
güvenlik görevlisi olacak ki o bölgenin insanıyla irtibat kursun.
Tanıyan. Anladım.
Efendime söyleyeyim, intisap yapsın. İyi ilişki kursun.
Ben mesela Kürtçe bilmem konuşmasını. Kürtçe bilen biri olacak değil mi?
Yahut da ben milliyetçiyim, Türk milliyetçisiyim. Kürt milliyetçisinden anlamam. Ne yapıyorum? Kendi milliyetçiliğimi dayatıyorum. Ne yapıyorum? İster istemez şiddete yöneliyorum.
Eziyet oluyor.
Ama en güzeli o bölgenin insanı O bölgenin insanlarına görev yaptırmak. O bölgenin kamu görevlilerini, Kürt kökenli kamu görevlisi olanları o bölgede istihdam ettirmek lazım.
O doğru.
Ki o bölgenin insanlarla kaynaşsın. O bölgenin insanlarıyla hemhal olsun, dertlerini dinlesin, anlasın.
Çözüm odaklı.
O millet, o bölgenin insanların dertlerine dert, derman bulsun, ilaç bulsun. Yoksa tabii hem dilinden anlayacak,
Dilinden anlayan kimseler var.
Dilinden anlar.
hem örfünden anlayacak, hem sorunları bilecek.
Evet.
Evet. Okullarda her gün okutulan andımızın içeriğinin etnik ayrışma hususunda olumsuz etkiye sahip olduğuna ilk kez Necmettin Erbakan Hocam dikkat çekmiştir. Zaten bu ant da kaldırıldı malumunuz.
Kaldı. Şey kaldırdı. AK Parti kaldırdı.
AK Parti kendinden kaldırmadı. Hocam o konuda
Herkes.
Malumat ver abi.
burada bir parantez açayım. O konuda Anadolu Eğitim Bir diye bir sendika var. O bölgenin eğitimcilerinin kurduğu bir sendika. Öğretmenler Sendikası. O sendika dava açmıştı. O dava sonucunda
Neticelendi.
Danıştay'ın verdiği karara göre o davanın neticesinde hükümet o kararı uyguladı ve andımızı kaldırdı. Yoksa kendinden kaldırmış değil.
Ayasofya'daki mahkeme olayı gibi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Orada bir matematik hocası mücadele ediyor yıllardır.
Yahut da işte bu ulaşımda test sorumluluğu, aşı zorunluluğu var ya, onun kaldırılması gibi.
Orada da mahkeme kararı.
Orada da mahkeme sonucunda kaldırılıyor. Aşı zorunluluğu, ondan sonra test zorunluluğu kaldırıldı ya ulaşımda. Bilhassa evet, evet.
Savcılar, hakimler bile var mahkemeye veren bu konuda.
Yani epey bir mahkemeler çalıştı.
Ya ben şeye de kafayı taktım. 15 kere pozitif çıkmış adamın ya. 15 kere test olmuş, 15 kere pozitif çıkmış. Hiç de gazı çıkmamış adamın. <laughs> Burada da bir terslik var.
Tabii tabii hocam, adam grip oluyor.
Bağışıklığı düşükse.
Gripin sonucunda diyor ki bir de test yaptırayım. Test pozitif çıkıyor.
Yani %100 değil, %70 en fazla.
Hadi buyur.
En fazla yaklaşabildi tespit.
Erbakan Hoca'ya göre, evet arkadaşlar devam ediyorum.
Hı hı.
Erbakan Hoca'ya göre sorunun kaynağı sistemdir. Ve kalıcı çözüm için adil düzenin kurulması gerekmektedir. Yani mevcut sistemle Güneydoğu Anadolu ve Kürt sorunu çözülmez.
Uyuşmuyor.
Evet.
İlla adil düzenin kurulması lazım hoca diyor.
Adaletli olmak lazım.
Tabi adalet çok önemli. Adalet olmayan,
Mülkün temeli.
evet, adalet mülkün temeli malumunuz.
Evet.
Devletin dini adalet. Malumunuz. Erbakan Hoca'ya göre İslam gerçeği dikkate alınmadan Kürt meselesi çözülemez. Teröre destek verilmesinin ayrı devlet veya federasyon söylemlerinin gündeme getirilmesinin kaosa neden olacağını ifade etmektedir Erbakan Hoca. Din kardeşliği kapsamında bölge halkına da sorumluluk yüklemiştir. Yani İslam'ın ve din kardeşliği çerçevesinde o bölge insanı da işte etnik kökeni, kimliği ne olursa olsun herkes Müslümanca düşünürse sorunların birçoğunu çözeriz. Bu manaya da Erbakan Hocam'ın açıklaması. Evet arkadaşlar, konumu tamamladım. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ettik abi.